Aşkım böyle söyler, vav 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 vav. Atıyor kalp, çeke çeke çolla, çeke çeke çolla. Hiç durmayacak, gece gece bu. Ben seviyorum.
Abi, milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Neyli olsun?
Çilek. Çilek.
Tamam.
Kaan etmemiş ki abi bunu. Beyin nakli yapmış.
Ali, Allah aşkına al şu direksiyonu.
Denedim Lokman abi, diş gösteriyor.
İnşallah polis çevirmez. Bu saatten sonra bir de hayvan kaçakçılığından başımız belaya girecek.
Saçmalama abi. Ne diyecek? Afrika'dan beni Lokman abi mi getirin diyecek.
Seni memlekete kaçak getiren hangisi? Hı? Götürün bunu.
Bakayım mı tadına?
Bak.
Ama bu normal kar.
Gerçek.
Allah Allah. Bizim burada bugün portakallı yağdı kar. Baksana. Allah Allah. Yarın da çikolatalı yağ.
Pekala Monsieur, size bir oh
İki de lahmacun. Abime bir buçuk kıymalı.
Ay. Nazardır bu ya. Başka ne olacak ki? Ulan kem göz Ayten ya.
Bu bardağın burada ne işi var? Kim koyuyor bu bardağı buraya? Kesin o Serhat'ın işidir ha. Allah. Geri zekalı yine ne kırdı?
Ya bu çocuk ne kadar sakar ya. Başıma bela oldu resmen.
Ya ben niye kırınca böyle tepkiler veriyorsunuz ya? Annem kırınca nazar, babam kırınca bu bardağın burada ne işi var? Allah Allah, mutfaktayız, bu bardağın burada ne işi var hakikaten ya? Bana bir şey mi diyorsun eşşoğlu eşek? Yok yok baba, şey çöpe atayım mı diyorum.
Anne, ben nasıl oldum? Elf dağlarında yaşayan sihirli vadinin suyuyla beslenen leylekler seni Kaz Dağları'nın çölleri ve nehirleri aşarak bize getirdi yavrum.
Baba, he, ben nasıl oldum? Arabanın arka koltuğunda.
Aşkım bir şey soracağım.
Sor hayatım.
Ben mi Zendaya mı?
Kendall Jenner.
Arkadaşlar bakın, ben burada kimseyi zorla tutmuyorum. Dersi dinlemek istemeyen varsa dışarı çıkabilir.
İyi dersler.
Nasıl oldu kardeşim, beğendin mi?
Yani abi bok gibi oldu bu ya.
Merhaba, yardımcı olmamı ister misiniz?
Yok, teşekkürler, bakıyorum ben.
Tamam.
Abi bakıyorum. Bakacağım, çıkacağım.
Tamam.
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 Ya bu İstanbul'un trafiği de gerçekten illallah ettirdi ya.
Aynen abi.
Sen nerelisin yeğenim?
Abi bitmedi şu memleket geyiniz, gözünü seveyim.
Ya
on dakikalık yol burnumuzdan geldi ya.
Nerelisin?
Abi çek sağa ya. Çek sağa!
Ekrem abi nasıl?
Ekrem abi? Ne Ekrem abi? Öyle abi.
Ne? E, bana bak, şişme mişme yok değil mi ha? Ha?
Yok abi, normal duruyor. Normal ölü yani.
Canım mantar çekti.
Tamam, giderken alırız marketten.
Ama matsutake mantarı istiyorum.
Tamam, söyleriz, ondan verir.
Markette olmaz ki.
Nerede oluyormuş?
Japonya'da oluyormuş.
Siktir Süleyman Bey. Japonya'ya mı gideyim?
Tamam, istemiyorum hiçbir şey. İnşallah da ölürüm.
Ama buluruz, bağırma.
İsmail Çipe'ye seslenmiş. Aşırtma gol, rakipten fake gol, takım arkadaşından gol, rakip kaleciden gol, penaltıdan panenka gol yemeyi nasıl aynı maça denk getirdin diye sormuş.
Var mı bir fikrin?
Ne bileyim abi.
Onur Reis, sendeyiz.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Atletico'ya handikaplı versek.
Poz bir.
Hoca bak.
Evet. Sekizinci sorumuz şöyle. Bir yılda kaç gün vardır?
Arda hocam.
Arda hocam.
Beyler bu sosyal medyaya ne oluyor bugünlerde? Ne oldu, ne var ki? Bakıyorum uygulamaya giren çok az kişi var. Çok az kişi Snap paylaşmış. Snap ne be? Story demek istiyor kanka. Bizim etkileşimimiz gayet normal. Seni kullanan çok kişi olmadığından etkileşimin bu kadar azdır. Adamın elinden tek özelliği olan iki ayartma özelliğini alıp kendini oyaladın ve hala bu duruma gülüyorsun. Aynen YouTube'da bir olup benden kısa video özelliğini çaldınız. Sen sanki Vine'dan çalmadın amına koyayım. Hem sen de konuşuyorsun lan. Sende de var story özelliği. Ben Snapchat'tan izin alarak koydum o özelliği. Beyler premium isteyen var mı? Oho abicim bize de mi ya? Kusura bakma kanka ya, az alışkanlığı olmuş ya. Ee, ne yapıyorsunuz? Birbirimizden esinlendiğimiz özellikleri tartışıyoruz, ne yapacağız? Neden lan, ne alıp veremediniz lan? Kardeşim çok açık bir şekilde Snap özelliğini benden çaldınız. Ulan WhatsApp'a bile koymuşsunuz. Ulan akıl mantık var. WhatsApp'ta Snap eklentisi niye var?
Ne yapıyorsunuz gençler? Dede hoş geldin. Neyi paylaşamıyorsunuz lan yine? Bir şey yok dede ya. Bugün huzur evinden arkadaşlarım gelecek. Çıkın evden gezin. Dede senin yaşında başka platform var mı ki? Selamün aleyküm gençler. Oha, adamlar zombi getirmiş beyler.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Köroğlu. Bugün sizlerle birlikte TikTok videosu izleyeceğiz. Ama üç I Q birini görürsek video biter. Geçelim.
Son zamanlarda yaşanan Türk lirasının çok hızlı bir şekilde değer kaybetmesinden sonra Avrupa'da gezebileceğiniz işte beş şehir.